Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir malzeme göstereceğim ve ondan çalışmalarımı göstereceğim. Bugün sizlere yosun göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bir kapalı kutum var. Masam bugün kalabalık. Videom çok kalabalık olacak. İnşallah videoyu toparlarız. Ee, şöyle size neye benziyor? Yosun niye benziyor? Onu göstermek istiyorum. Bu şekilde bir e, canlı bir bitki türüdür bu. Yosun, e, suda yaşayan yosunlar var. E, kayaların üzerinde yaşayan yosunlar var. Yani yosunun yaşaması ve e, hayatta kalması için suya ihtiyaç var ve yüksek neme ihtiyaç var arkadaşlar. Çok su e, tutma kapasitesi var yosunun ve onun için en büyük özellik e, su ve nem oluşturmasıdır. E, ben yosundan bundan birkaç sene önce, bayağı bir dört beş sene önce orkide satın alırken orkidenin saksısında e, görmüştüm. Öyle tanıştım ve e, internette henüz yosundan çalışmalar yoktu o zamanlar. Ve ben tabii ki atmayarak her şeyi topladığım için yosunu da topladım, bir yere e, ayırdım ve daha sonra e, köklerini kaybetmiş orkidelerde kök e, ver, versin diye yosunu kullandım. Daha sonra diğer çiçeklerde de onu kullanmaya başladım. E, şimdi yeni yeni çıkıyor. Belki görüyorsunuzdur. E, yosunda menekşe yaprakları e, çimlendirmek. Ben daha önce öyle bir çalışma yaptım. İlk çalışmada değil. Şurada size böyle kameranın yaklaştırarak şöyle bir yaprağı göstereceğim. Yosuna tutunuyor arkadaşlar. Kök saldı içine. E, ve şu da e, Humako de Green yeşil renkli e, çiçekleri var bu e, menekşenin. Ve burada da böyle güzel bir tane sağlıklı bir tane yavru verdi. Ama çok sağlıklı ve güzel gelişim gösteriyor. Sıcaklara rağmen birçok e, yavru e, dayanamıyor ama gelin görün ki böyle kapalı, yarı kapalı sıcaklardan dolayı yarım kapalı e, yosun sisteminde yavruya hiçbir şey olmadı. Şurada e, bunun arkasında şöyle bir yavru daha var. Henüz kökü yok arkadaşlar. Normalde e, bu toprakta yetişiyordu. Kökleri Çürüdü sıcaktan dolayı, köklerini kaybetti ve ben böyle temizleyerek suda onu köklendirmiyorum. E, toprakta köklendirmiyorum. Onu da böyle yosunda köklendirmeye karar verdim. Sadece menekşelerden değil, birçok çiçeği ben yosunda çimlendirdim arkadaşlar. En basit şöyle e, limon çekirdekleriyle başladım. Mandalina'nın çekirdeklerini de çimlendirdim. Şöyle çekirdeği atıyorsunuz içine. Çekirdek de karardı zaten. Bu şekilde arkadaşlar çimleniyor ve daha sonra da toprağa geçirerek böyle bitkileri elde edebiliyorsunuz. Yani e, limon ve mandalina çekirdeklerini çimlendirmeye, e, çimlen, çimlendirmekte zorluk çekiyorsunuz. Birebir yosun size bu konuda yardımcı olacaktır. Hiçbir şey yapmaya gerek yok. Gerek yok. Kapalı bir kutu alacaksınız ve arada böyle nemlendireceksiniz. Bu kadar. Çok sıcak ortamında duruyorsa geceleri havalandırırsınız bu kutuyu. Başka da hiçbir şeye gerek yok. Daha başka neler ben yosunda çimlendirdim, onu size göstereyim. Şöyle muhteşem bir çiçek göstereceğim. Daha önce tanıtım videoda gösterdim ben bu çiçeği. Peperomia Hope ismi var. Çok güzel bir bitki arkadaşlar. Şurada bir tane onun yaprağı kopmuştu. Hala bakın bu yaprak koptu ve ben bu yaprağı yosuna koydum ve şöyle kameradan gör, görmenizi istiyorum. Şu e, küçücük kökleri var. Kamera belki göstermeyebilir ama bu şekilde büyümeye başladı ve ben onu buraya koydum. Daha kökleri henüz toprağa tutunamıyor ama peperomia çok güzel yosunda kökleniyor. Onu demek istedim. Bu çiçeği kesinlikle tavsiye ediyorum. Ee, en kısa zamanda daha farklı bir e, saksıya geçiyor. Çünkü bu saksı artık ona küçük geliyor arkadaşlar. Şu peperomia'yı da tanıtma, göstermek istiyorum. Ben bunu sizlere gösterdim. Müthiş bir çiçek. Peperomia'nın birkaç tane daha çeşidi var. Onları kesinlikle edineceğim. Yalnız şunu söyleyeyim. Çok çok demeyeyim de biraz pahalı bir çiçek, öyle söyleyeyim. Çok güzel bir çiçek. Çok bayılıyorum. Yaprakları çok güzel. E, bakmak ona şey e, onu büyütmek çok zevkli. Çok sevdim bu çiçeği ve e, yeni gelmişti evime. Tesadüf bir tane yaprağı kırılmıştı onu ve ben tabii ki atmadım. E, hiçbir tecrübem olmadığı için şu kutuya bıraktım.
Ve o kutuda köklendi. O zaman e, video çekmeye aklıma gelmedi arkadaşlar. Şu yaprağı ben yosunda köklendirdim. Köklerle birlikte e, şu topra e, to, torfa geçirdim ve gördüğünüz üzere küçücük e, şeyleri var, e, yavruları var. Bu da e, ne episkanın bir yaprağı. Bilmiyorum, görür müsünüz? Çok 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 İnşallah gö e, kamera gösteriyor. Çok yeni e, yavru vermeye başladı. Ama episkanın da yaprağı yosunda çimleniyor, kökleniyor. Onu biliyorum artık. Siz de deneyebilirsiniz. Episka ile ilgili bir e, videom daha geliyor. Suda da ben çeliklerini köklendirdim. Dikimini yapacağım. E, ve video beraber e, dikimini yapacağız. Videosu geliyor arkadaşlar. Peperomia'ya gelince e, bu peperomia türünün ismini hatırlamıyorum ama çok kolay. Yosunda çimleniyor. Onu demek istedim. Daha sonra e, şu bir sukulent çeşidi arkadaşlar. Yeni koleksiyonuma geldi. Yaprakları çok dekoratif. Bayıldım bayıldım. İsmini hatırlamıyorum yine. Ve e, ben bunu da bunun küçük soğanlarını ben bu yosunda köklendirdim. Şu köklerin güzelliğini görmenizi istiyorum. Ve şu an burada biraz daha boşluk yer var. Ve bir tane soğanım daha kaldı. Şimdi onu beraber bulacağız ve dikimini yapacağız arkadaşlar. Evet. Gösteriyorum. Bu. Bu soğan. Bu bitkinin soğanı şöyle kök saldı. Onu göstermek istiyorum. Buradan da sürgün verecek. Şimdi hep beraber şu boş yere onu dikeceğiz. Yani birçok çeşit çiçek yosunda ben köklendirdim. Bu videoda onu demeye çalışıyorum arkadaşlar. Kesinlikle sizlere yosununa çalışmayı tavsiye ediyorum. Çok memnun kalırsınız. Böyle dikimini yaptık. Azıcık fıs fıs yaptık. Sukulent olduğu için soğanlı bitkilerde genelde e, su ihtiyaçlarını suda bir e, soğanında biriktiriyorlar. Şurada bir soğan daha var. O da sürgün verdi. Şurada bir tane soğanı daha var arkadaşlar. O henüz sürgüne geçmedi. Ama kökleri var. Kökleri çok sağlıklı ve inşallah beraber diktiğimiz soğan da büyümeye başlayacak. Yani soğanlı bitkiler bile burada çok güzel köklenebiliyor. Ve benim En çok zevk aldığım ve en çok beni tatmin eden bir çalışma bu arkadaşlar. Ee, çok küçük size gelebilir ama e, kendimden gurur duyuyorum. Öyle diyebilirim. Alocasia Polly karşınızda. E, araştırın. E, çok fazla bilgi bulamazsınız bu bitkiyle. Ben bulamadım en azından. Bulursanız kesinlikle bana da adreslerini, bilgilerini, adreslerini verin. Geçen sene ben bu çiçekten edindim. E, tropikal bir bitki ve e, biraz nazlı bir bitki ve tabii ki ben onu kaybettim. Çünkü ona göre bir ortamım yoktu. Ha, bazı çiçekleri almadan önce araştırmanızda fayda var, onu diyeyim, ama çok az da bilgi var. E, maalesef ben bulamadım. Onun toprağı özel oluyor. O yüzden şu an daha bilgiliyim bu bitkiyle ilgili. Ve e, ben bu bitki edindikten sonra ben de bir ay hiç kıpırdamadı ve sonra ölmeye çok hızlı başladı. Ve ben onu maalesef ne yaptıysam kurt- kurtaramadım arkadaşlar. Ama e, sizin de böyle alokasyanız varsa bilin ki hmm, toprağın içerisinde yumrular oluyor onun. Yumrularını sakın atmayın derim ben. E, ben de tabii ki e, o zaman bilmiyordum ben. Çok tesadüf ben onun e, yumrularını olduğunu öğrendim. Hatta e, memleketinde bazı türleri tüketiliyor yumruların. Patates niyetine tüketiliyor. Tabii ki biz yemeyelim çünkü birçoğu e, türü zehirlidir. E, yumrularını topladım ben arkadaşlar ve yosunda tuttum ben onları. Kaç tane yumrusu vardı? altı yedi tane yumru vardı arkadaşlar ve o altı yedi yumrudan sadece dört tanesi kaldı. Diğerleri dayanamadı. Nasıl bir şey? Şöyle arkadaşlar. Şöyle küçük bir şey çıkıyor topraktan. Ee, sertse o yumru, ben şu an bastırıyorum. Sert bir yumru geliyor. Şurada küçücük bir sürgünü var ama bunun kökü henüz yok. Bu şekilde bu seranın içinde, bu yosunun içinde dört ay rahat kaldı bu. Belki beş ay kalmıştır. Ve şu an bunda da herhangi bir e, belirti yok. O şekilde yaşıyor, yaşamak istiyor, bilemeyeceğim. Küçücük bir sürgünü var ama toprağa e, ekersem bunu biliyorum ki bu çürüyecek arkadaşlar. Ve bir yumru daha vardı. Onu bulmaya çalışacağım. Çünkü onun çoktan toprağa geçirmem lazımdı ama ah şu vakit bir etse bize şu vakit maalesef etmiyor.
Evet. Şu güzelliğe bir bakar mısınız arkadaşlar? Şu köklerin güzelliğine bakın. Ve buradan dal vermeye başladı. Bunu şimdi hep beraber dikeceğiz. Ben bunları dikerken kökleri o kadar büyük değildi, onu söyleyeyim. Bu bunu bilerek bıraktım video çekmek için. Yani e, kaç tane yumru vardı? Bazıları çürüdü. Bu hala bıraktığım şekilde duruyor, onu söyleyeyim. Ama bunlar daha önce çimlendi, kök verdi. Ben onları daha önce geçirdim. Bu daha sonra çimlendi arkadaşlar ve şimdi biz bu küçücük bebeği beraber dikeceğiz. Şöyle bir bardak aldım ben. Nasıl yapacağım ben bu işlemi? Çünkü kesinlikle bu köklere bir şey gelsin istemiyorum. O yüzden hem çok derine dikmemek için hem de köklere zarar gelmesin diye çalışacağım. Böyle bir yerleştirdim bunu. Tabii ki buraya da torf kullanıyoruz arkadaşlar. Torfun dışında başka hiçbir toprakta hiç boşuna farklı toprağa ekim dik, e, dikim düşünmeyin. Çünkü çok nazlı bir bitki, onu söyleyeyim. Bu şekilde kaşık da almadım maalesef. Bu şekilde e, bitkimize zarar vermeden, köklerimize zarar vermeden, en önemlisi de o. Çünkü ben o köklerin oluşmasını aylarca bekledim. Bu şekilde dikimini yapıyoruz. Daha sonra özel bir toprak tarifi, tarifim var. Tabii ki ben yabancı sitelerden araştırdım, buldum. Onu daha sonra biraz büyüdükten sonra farklı bir toprağa geçireceğim. Bu şekilde dikimini yaptık arkadaşlar. Şöyle kenarlardan bakarken henüz ee, şeylerini görmüyoruz. Köklerini görmüyoruz. Kökleri ortada kaldı. Bu şekilde bu inşallah gelişecek ve biz bunun gibi şu müthiş kökleri göreceğiz arkadaşlar.
Bunu daha sonra bu kutuda bırakacağım ve bu en az bir on gün bu şekilde kapalı kalacak. Çünkü burada da kapalı e, yetişiyordu bu yumru. Bu yumru yap, bu yumrunun yaprağı henüz normal nemine hazır değil. Kapalı kutularda nem doksan ve üzeri oluyor ama e, açık yerlerde eğer nem makinesiniz, nem makineniz varsa en fazla yetmiş yapabiliyorsunuz. E, devamlı çalışırsa daha fazla da yapabilirsiniz ama artık e, evinize zarar verir daha fazla nem. Onun için ben bunu bu şekilde kapalı kutuda tabii temizleyeceğim bunu. Bu şekilde bu kapalı kutuda büyümeye devam edecek ve bu da devam, büyümeye devam edecek ama bunu artık ben yavaş yavaş kutusunu açarak bu şekilde bunu normal nemine alıştırdım. Çok güzel bir bitki. Ben bunu bayılıyorum arkadaşlar ve Alokasia'nın zebrana türü var. Kesinlikle edinmek istediğim bir türdür. Ee, İnşallah bir zamanlar benim de koleksiyonumda zebrana olacak. Ama e, Alocasia Polly'nin kendi bitkisini yetiştiremedim. Yumrulardan yavrularını aldım. Kesinlikle bu bitkiyi tavsiye ediyorum. Ee, iyi bir satıcıdan alın. Onu tavsiye ediyorum. Çünkü pahalı bir bitkidir ve e, e, çok nazlı bir bitkidir. E, sonra hayal kırıklığını yaşamanızı istemem. Yani bu videonun konusuyla arkadaşlar yosun ve yosunda köklendirme. Ben yosundan çok memnun kaldım. Bundan sonra kesinlikle şu an yosunum bitti. Ve daha sonra yosun tekrar satın alarak diğer çalışmalarımda olacak. Ama ben şu ana kadar yosunda denedim. Her çiçeğin yaprağı olsun, yumru olsun, soğanı olsun veya yavrusu olsun. Hepsinde iyi bir sonuç aldım ve yosunla çalışmaktan çok memnun oldum. Çok mutlu oldum ve kesinlikle tavsiye ediyorum. Daha sonra kesinlikle çalışacağım. Sizin çalışmalarınız varsa onların da sonuçlarını benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Burada videonun sonuna geldik. Eğer e, faydalı olduysa çok mutlu olurum. E, lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.